Başının her şeyi öyle belirledik.
Pırıl, akşam seni Plus Tub'a götüreyim mi? Tanıdık bir metal grubunun konseri var.
Bilmem yani bakarız, izin alabilirsem çıkarım.
İstersen Zekai'yi de getir. Belki tarzı değişir. Orijinal bir müzik türüne ilgi duyar. Sınıf atlar.
Arabesk gayet orijinal bir müzik tarzı, tamam mı? Hatta metal müzik arabeskten doğmuştur.
Bullshit. O ne saçma şey ya.
Zekai tamam.
Bir dakika, bir dakika. Metalcilerin en büyük numarası ne biliyor musun?
Neymiş?
Kafa sallamaları. Peki bunu ilk kim buldu biliyor musun?
Kim bulmuş?
Arabesk müziğin kralları, fantezi müziğin prensleri buldu.
Hı.
İstersen göstereyim sana.
Göster bakalım.
Bak izle. Eritir yüreğimi ızdırap yağmur. Ezik gözlerim var ya, gözlerin mağdur. Bak kafa sallama hareketini görüyor musun? İşte siz metalciler bu hareketi bizden çalıp aşağı yukarı daha yavaş bir şekilde yaparak kendinize mal ettiniz.
Zek. İyi tamam hoş da bizim grubumuzda da arabesk söyleyemezsin.
Peki o zaman Pırıl, sen nasıl istersen.
Ya of tamam tamam ya. Tamam hadi nasıl istiyorsan öyle yapalım. Hı? Hı? Anlaştık mı? Tamam, görüşürüz.
Lan Zekai, bu üveylik ayağına bütün ilgiyi üzerine çektin ha.
Ne ayağı ya? Bu gerçeği bir ben biliyorum, bir de Allah.
Ben de biliyorum.
Bir de sen.
Bir de Pırıl.
Evet, bir de Pırıl.
Bizim gruptaki elemanlarla Pırıl'ın grubundaki kızlar da.
Bir de onlar. Oha ya Saltuk, herkes öğrenmiş. Dün ne oldu biliyor musun? Bana üvey olduğumu evde iyiden iyiye belli ettiler. Yemek masasında beni oturtturmadılar.
Hadi ya, aç açına mı yattın?
Hayır, mutfaktaydım ama çok dışladılar beni, çok.
Saltuk.
Ha.
Seni hava gözlem kulübü üyesi yapalım mı?
Hocam kapalı mekandayız, ne gerek var ya?
Vallahi çocuklar bunları vermek zorundayım. Zekai. Seni de kulübü üyesi yapalım. Müzik kulübü üyesi.
Yok hocam, ben müzik kulübüne üye olmasam.
Nereye olmak istiyorsun?
Benim hiç kardeşim olmadı. Kardeşlik kulübüne üye olmak istiyorum.
Ol bakalım.
Belki orada birkaç kardeşim olur.
Şş, oğlum bu Zekai'nin durumu çok kötü lan.
Ailesinin üvey olduğunu öğrenince şok geçirdi bence. O yüzden böyle acayip davranıyor.
Biz de arkadaşsak bir şeyler yapmamız gerekiyor. Yazık Zekai iyice meczup gibi oldu.
Evet.
Ömrün yaşın kesilmesin herif. Bu Zekai'nin penyesi değil mi?
Kız bu penye değil, tişört, tişört. Hepimiz karar verdik Zekai'yle aynı şeylere giyeceğiz bundan sonra.
Dellenme herif. Zaten oğlan bu ara meczup gibi dolanıyor. İş olma çocukla. Yaşın adamı ol.
Doğru söylüyorum yavrum. Ben galiba orta yaş krizine giriyorum.
Ne orta yaş krizi herif? Senin yaşının ortasındakiler torun torba sahibi. Kız kapıya bak. Konuşma keyfimde gitmeyecek.
Saltuk hoş geldin.
Hoş bulduk Nazan abla.
Hayırdır bu saatte ne işiniz var sizin burada? Yoksa Zekai'nin başına bir şey mi geldi?
Ee, yok abla. Ee, çok kötü bir şey değil de. Ee, abla be. Zekai'yi üvey evlat olduğunu öğrenmiş.
Üvey mi?
Ee, evet. İki gündür çok garip davranıyordu.
Sevmeseniz de dışlamayın be abla, günahtır.
Vallahi Zekai'nin oyununu bozmak istemem ama Zekai sizi işletmiş.
Nasıl ya? İki gündür yiyor muydu bizi Zekai?
Vallahi kaç gün oldu bilmiyorum ama ben kendisinin doğumuna bizzat şahidim. Ve e, özbeöz oğlumuz bizim.
Ha?
Hadi ya.
Hadi bakayım oyalanmayın okula. Bir daha da bu kadar ağır şakalar yapmayın birbirinize. Hadi.
T- tamam. Sağ ol Nazan abla. Vay be. Ne biçim dalga geçti Zekai.
Ben hala şoktayım aga. Bunun şakası olur mu ya?
Ayıp etti ama Zekai bize. Biz onun en zor anlarında hep yanındaydık.
Doğru lan. Gidip o tiki çetesine yapsaydı ya böyle organize şakalarını.
Ben de Saltuksam bunun altında kalmam ben. İyice kaptıracağız Zekai'yi.
Peki ne yapacağız?
Yürü. İnternet kafeye gidiyoruz.
Şişt, Ergen Allah zihin açıklığı versin lan. Efendim medar iftiharınız, biricik evladınız Cevahir geldi.
Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk.
Niye akşam yemeğine gelmedin?
Ya anacığım, dükkanı kapatmak biraz uzun sürdü. İnanır mısınız tam kapatıyorum, müşteriler doluşuyor. Tam kapatıyorum, pat, turist kafilesi.
Cevahir oğlum yemek hazırlasınlar da bir lokma bir şey ye.
Yok baba ben yemeyeyim de izin verirsen biz Ulvi ile biraz gezip tozalım dedik bu gece.
İyi hadi gidin bakalım. Eski faydasız günlerinizi yad edersiniz.
Bu arada ben bugünkü hasılatı takdim edeyim baba.
Ah şu yanında bulunsun.
Sağ ol baba.
Mutlu aile tablosu. Aman sesimi çıkarmayayım, göze batmayayım. Üveyliğimi bileyim ben.
Yalnız fazla dağıtmayın. Sabah erkenden dükkanı açacaksın.
Ya yok baba, çay nargile o kadar. Ha ben zaten bu gece gelemem. Ulvi'de kalırım babacığım.
İyi tamam tamam. Sana güveniyorum.
Ee, hadi bakalım o zaman bana müsaade. Yavaş yavaş ben kaçar. Kız hop.
Hadi güle güle oğlum, güle güle. Ay maşallah Kuddusi, bu aralar çocuklarımızdan yüzümüz gülüyor ha.
Evet evet. Cevahir sonunda bir iş güç sahibi oldu. Eh kızımızı da işi gücü olan efendi bir çocuğa vereceğiz. E, ufaklık desen vallahi birkaç gündür acayip ha. Şuraya bak, ne bir isyan girişimi ne bir asilik. Dersten de başını kaldırmıyor maşallah.
Bunlar niye bana bakıp konuşuyorlar? Yoksa aile meclisi hakkımda nihai kararı mı veriyor acaba?
Zekai'nin de gönlünü yapmak lazım yalnız Kuddusi. İstediği gitarı alalım biz ona.
Ve onun gönlünü yapmasını bilirim. Hep arkadaşına yatıya gitmek istiyordu ya. İzin verin gitsin. Zekai!
Aha. Efendim babacığım.
Gel bakayım oğlum.
Geleyim babacığım. Dinliyorum baba.
Hadi git oğlum.
Nereye gideyim babacığım? Ya ben size ne yaptım? Vallahi size hiç yük olmam. Bir iş bulur çalışırım. Bari on sekizime kadar kalayım baba ne olur.
Ne diyorsun oğlum sen ya?
Oğlum sen hep kuntellere gece yatmasına gitmek istiyorum diyordun ya. Kalk git işte.
Pırılları işte ya.
Demek böyle bir yol buldunuz ha? Direkt de git diyebilirdiniz.
Oğlum git diyoruz işte lan, manyak mısın? Git.
Tamam babacığım gidiyorum.
Aa, anne şuna bak sanki taşınıyor.
Aa, oğlum saçmalama. Sadece pijamalarını al. Bırak o valizi.
Doğru. Bana her şeyimi siz aldınız. Ama kabahat bende. Bazen ceketini alıp çıkacaksın arkadaş.
Allah Allah.
Ergen işte. İlla el alemin pijamasını giyecek. Sağlıksız.
Günaydın. Şş, bu ne hal lan?
Hiç sorma Saltuk. Dün gece olan oldu. Beni evden de attılar. Ayrıca dedem kıyafetlerimi giymeye başlamış. Anlayacağınız beni tamamen gözden çıkardılar.
Yapma ya, ne kadar üzücü. Peki böyle nasıl girdin okula?
Arka kapıdan.
Hadi ya. Zekai biz seni dün öyle görünce senden izinsiz bir şey yaptık ve sizin eve gittik.
Orası benim evim değil artık. Dilediğiniz gibi gidebilirsiniz.
Her neyse Zekacığım, biz sizin eve gittiğimizde babandan kıl örneği aldık çaktırmadan.
Niye?
D N A testi için Zekai'cim.
Ee sonuç?
Sonuç, babanla senin D N A'n birbirine yüzde yüz zıt.
Biliyordum. Ama üç gündür beni ayakta tutan bu şüphelerimin bilimsel bir dayanağının olmamasıydı. Doğru mu bu?
Doğru maalesef Zekai'cim. D N A testi yanılmaz. Optik okuyucularla okunuyor bunların sonuçları. Yani imkansız yanlış çıkması.
Hatta babanla D N A'n o kadar uymuyor ki bir an senin insan olmadığından bile şüphelendik. Baktırdık sığır mı diye negatif çıktı. Şanslısın. Sığır değil misin Zekai? Ama babanın oğlu da değilsin.
Olamaz. Tamam susun. Ben yerimi biliyorum.
Kimsesizdir, çaresizdir, hem zavallı hem sefildir. Talihsizdir, kadersizdir, boynu bükükler, boynu bükükler. Anasız babasız, boynu bükükler.
on altı bin yedi yüz yetmiş sekiz, on sekiz bin dokuz yüz on altı, yirmi iki bin üç yüz beş altı, bir sürü.
Ay Nadir Efendi, şu elindekini bırak da gel buna bir el at ha.
Şey, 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 şey.
Aman, aman dikkat et belini incitme ha.
Şey, bir şey olmaz.
<laughs> Ne oldu pehlivana? Gücün mü yetmiyor? İçeriden birkaç delikanlı çağırayım ha.
Bak kadın benden dalga geçme, boşarım seni ha.
Asıl ben seni boşarım.
Bak vallahi avukat kimliği şimdi ararım, derhal boşama işlemlerini başlatırım ona göre. Ha. Demek ki senin ilacın buymuş. Şimdi hemen git benim pantolonlarımı ütüle, sonra da kahve yap bana. Bunca yıllık kocanım ulan!
Dün gece Cevahir gelmemiş.
E dedi ya canım gelmeyeceğim diye.
Evet, dükkanı açmıştır o şimdi.
Efendim? Evet. Evde, bir saniye. Baba. Sana.
Efendim? Evet. Ne? Nerede? Tamam. Tamam.
Ne oldu?
Şimdi geliyorum, tamam.
Ne oldu? Ne oldu?
Allah Allah, Zekai.
Zekai mi?
Ya, ya hanım dur, çocuk esirgeme kurumuna başvurmuş.
Ne, ne oldu Zekai'ye? Ne? Çocuk esirgeme kurumu mu? Ne işi var çocuk esirgeme kurumunda?
Ne oldu Kudüs'ü yoksa onunla da evlatlarını reddettin ha? Vallahi ben de seni reddederim ha ona göre.
Ya dur baba Allah aşkına dur ya. Ben gidip bakıyorum çocuk esirgeme kurumuna.
Ay ne yapıyor bu çocuk anne?
Yok bir şey.
Ne yapıyor bu çocuk Allah aşkına ya?
Yok yok yavrum yok, kendine gel.
Ay bismillahirrahmanirrahim.
Aa.